Hello, hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni sezon DEFACTO ürünlerini denemeye geldik. Denemeli bir video çekmek istedim. Yeni sezon bütün ürünleri inceleyeceğim. Kendim kombin yapıp sizlerin karşısına çıkacağım. Hepsinin fiyatlarını, bedenlerini, her şeyi görmüş olacaksınız. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videolarıma yorum yapmayı unutmayın lütfen. Başlayalım. Evet, şimdi sizinle Defacto'da yeni sezon ürünleri seçeceğiz ve bunları giyeceğim ve sizlere göstereceğim. Ben bir tane bunu almak istedim. En küçük beden 34'tü. Ben de bunu aldım. 32'si olsaydı 32'sini alırdım. Ama şu an 34 olduğu için 34'ü aldım. Ben bir tane bundan alayım istiyorum. X small. Bunun da fiyatını göstereyim. Ve kodunu. Şimdi farklı modellere geçelim. Bunları aldık. Normalde ben siyahı da beğendim. Ama siyahın 32'si yok. Ya bundan da 34 denemek istemiyorum. Montlardan, yeleklerden deneyeyim istiyorum. Yeleklerden de mesela ben bunu beğendim. Small. Bunu alalım. Bunun da etiketini göstereyim sizlere. Ben böyle etiketleri gösteriyorum sizlere. Siz de bunları eğer kendinize uygun bir şey görürseniz online'dan da sipariş verebilirsiniz. Şu modeli alalım. Bu medium. Buradan small seçelim. Şöyle bir small aldım. Bunu da göstereyim. Fiyatlar bütçenize, cebinize uygunsa buradaki modellere bakabilirsiniz. Bu uzunlardan da göstereyim isterseniz. Kendim giymem ama çiçeklerim giymek isterse diye bu rengini alalım. Bunu da göstereyim. Çok fazla ürün dolduruyorum şu an elime. Şimdi farklı modellere geçeceğim. Bu farklı modellere geçmeden önce bunları bir kenara koyayım. Evet, şimdi çok revaçta olan, yani bu yaz herkeste olan eteklerden denemek istiyorum. Hangi rengini denesem bilemedim ama siyah deneyeyim istiyorum. En küçük bedeni eğer 34 ise bunu alacağız. 32 de varmış. Eğer 32'si varsa 32'sini alalım. Hem o benim belime daha çok oturur. Evet, 32. Şu şekilde. Fiyatına da bakalım. Sonbaharda da rahatlıkça giyebileceğiniz bir etek bence. Altına bir tane buti giyersiniz. Üstüne de triko bir şey giyersiniz. Bence çok güzel olur. Ben bunun üstüne ne alayım? Bunun üstüne. Ya beyazla kombinlemişler. Ama ben illa onu almak zorunda değilim. Mesela buradaki beyazı daha çok beğendim. Bunu göstereyim ben şimdi size. Ya full siyah da olabiliriz aslında. Ama siyah beyaz uyumunu sevdiğim için bunu almak istedim. Bunun da etiketi, bunun etiketi yok. Bunun etiketini şöyle göstereyim sizlere. Ben small'unu aldım. Small'unu aldım. Pardon, X small'unu almışım. Bu iki modeli de aldım. Bir de şurada mont görüyorum. Onlardan almak istiyorum. Bunların üstüne ben siyah mont almak istiyorum. Tabii deri ceket falan da güzel olurdu. Şu an daha mağazaya gezmedim. Kombinini birazdan yaparız. Bir tane de şöyle bir mont almak istiyorum. Bunun fiyatı da 600 lira. Şurada bir ceket gördüm. Bunu da göstermek istiyorum. Bu çok güzel.
Evet, kodunu da gördünüz. Ben böyle kodlarını falan da gösteriyorum sizlere. Dediğim gibi siz kendiniz buradan kendi zevkinize uygun beğendiklerinizi online'dan da bakabilirsiniz. Eğer daha uygun olursa online'dan da alabilirsiniz. Ben sizler için çekiyorum zaten. Burada bir tane çanta gördüm indirimde. İndirimde olduğunu gördüm ve hemen sizler için çekmek istedim. Bence bunu da alayım yanıma. Şimdi farklı kombinler bakalım. Burada kolej hırkasını denemek istiyorum. Şu an okullar açılmışken herkesin de çok beğendiği. Bu X small. Bu bana olur zaten. Bunu da göstermek istiyorum. Altında ben şöyle bir şey almak istiyorum. Bedeni varsa eğer. Yok. Alamayacağız onu. Bunu denerim. Blazer ceketle kumaş pantolon kombini yapayım. Bunun 32'si var mı bilmiyorum. Şöyle bir model. Yok, en düşük 34. Bunu denemek istiyorum. Bunun üstüne bir tane blazer. Hatta burada bir kombin yapılmış. Blazer'ın içine de bunu. Tamam, bunu böyle alayım. Belki içine ben daha düz de bir şey giyebilirim. Belli olmaz. Onu aşağıda göstereyim sizlere. Kazak ve kot denemek istiyorum. Yani bu ikili uyum güzel oluyor. Şöyle bir kazak aldım elime. Bunun altında da bir kot alalım. Şöyle bir kot aldım. 32'si de varmış. Ben belki 32'sini alırım. Bakacağım varsa eğer bedeni. Tamam dedim ve 32'si var. Tamam. Bunları da kombin yapalım. Şu blazer deneyelim. Şöyle. Buradan etek deneyelim diyeceğim ama bunun bedeni de yok gibi. Bunun bedeni yok. Onu da geç. Aslında şu ikili takım deneyebilirim. 36 beden bunu aldım. Buradan da en küçük bedeni almak istiyorum. 36 deneyeyim. Şöyle kodu da var. Tamam. Bir de bunların içine ben beyaz bir gömlek almak istiyorum. Ama böyle değil. Bu tarz bir beyaz gömlek almak istiyorum. Beyaz bir gömlek bulamadım galiba. Yok gibi duruyor. Bunu alalım. Bu medium. Şöyle bir gömlek aldım. Kodu da. Elim o kadar dolu ki. Tamam, bunları aldım. Şimdi kabine gidiyoruz. Bu aldıklarımızı deniyoruz. Evet, ilk takımımı giydim. Ben direkt olarak orada gözüken takımı giydim. Bu içinde bir tişört vardı. Ben şöyle bir katladım içine. Çünkü ben böyle daha çok seviyorum. Pantolon bana büyük oldu. 34 bedendi. Ama bana takım çok yakıştığını düşünüyorum. Eğer siz de beğenirseniz bunlara bakabilirsiniz bence. Çok güzel olmuş. Ben şöyle bir aynadan göstereyim.
Böyle çok beğendim. Yapısı falan çok hoş. Yani tam böyle sonbaharda giymelik, giy çık. Al bir tane krem rengi çanta ya da beyaz. Çok yakışır. Çok beğendim. Üstümdeki kaç bedendi hatırlamıyorum. Hemen bakayım. Üstümdeki 34 beden. Bu arada ben altımda 34, üstümde 34. Bana çok güzel oldu. Kollarımı da görüyorsunuz. Ben 1.70 boyundayım. 48 kiloyum. Sadece pantolon bana aşırı bol oldu. Ben arkadan tutturdum. Bir şeyler yaptım. Ama modele bayıldım. Tarzı falan harika duruyor. Ben normalde bu kadar baskılı tişörtler sevmem. Ama bu bana çok yakıştı bence. Fiyatlarını şimdi tek tek göstermiyorum çünkü ben videonun başlangıcında zaten ürünleri alırken fiyatları tek tek göstermiştim. Zaten ürün kodları da var orada. İsterseniz online'dan, isterseniz mağazadan da bakabilirsiniz. Ben şimdi diğer takımı denemeden önce bir yürüyeyim. Şimdi diğer takımı denedim. Bu arada mavi olmaz diye düşünmüştüm ama çok yakıştı bence. Şöyle giydim. Bu normalde zaten gömlek şuraya falan geliyor. Ben içine soktum. Bu 34 beden. Muhtemelen bu da 34 beden olması lazım. Şu an hatırlamıyorum. Ama çok beğendim. Bu takımı da kendime çok yakıştırdım. Gömlek falan çok hoş. Şurada cebi var. Şöyle gösterebilirim. Bir de bunun önü kapalı, ben daha çok beğendim bu arada. <laughs> Böyle takım gibi oldu. Bu şekilde bakarsak. Arkasını gösteremiyorum çünkü etek yine bana bol oldu. Ben arkadan tutturdum. Ama bence çok hoş. Yani eğer beğenirseniz bunu terzide yaptırabilirsiniz. Herkes de terzide yaptırmıyor. Genelde kişilere oluyor. Bir tek bana olmuyormuş gibi geliyor böyle şeyler. Ama ben bu takımı da çok beğendim. Tabii bunlar sonbaharlık olur mu? Bence olur. Böyle çok soğuk olmadığı bir günde giyebilirsiniz. Ben bu takıma bayıldım bu arada. Şimdi bununla yürümek isterdim ama arkaya doğru yürüyemem ama size doğru yürüyebilirim. Şöyle geri geri. <laughs> Takıma bayıldım ve yapısı dokusu çok güzel ki bunun jeanlerle falan da kombinlenebilir yani. Ben çok beğendim. Sadece kısa, herkes kısa beğenmiyor ama beğenenler varsa bu videoya bakabilir. Hatta kodu da zaten videonun başında vardı. Biraz geriye alıp bakabilirsiniz bence. Şimdi diğer takım. Böyle sonbaharda, kışta herkesin severek kullandığı bir kombin yaptım. Bence benim de severek kullandığım bir kombin. Ben çok beğendim, çok yakıştı. Altındaki pantolon 32 beden. Üstündeki de small olması lazım. Bu bana biraz geniş geldi. Ama ben bunu biraz sıkıştırdım tabii. Ben zaten bunu böyle giyerim bu arada. Herkes nasıl giyiyor bilmiyorum. Bunu salıp kullananlar da var. Ama ben bunu böyle daha çok seviyorum. Ben üstüme çok yakıştırdım. Kolej hırkası denemek istiyorum üstüne. Hemen şöyle giyeyim. Wow. Bence kolej hırkaları kotla çok yakışıyor. Önde kapatayım. Üstündeki small olması lazım. X small da olabilir. Pardon, X small aldım ben kolej hırkasını. Hemen şöyle göstereyim. Çok yakıştı. Bu arada ben şu an daha çok beğendim. Bence kazak yerine sadece kolej hırkası da gayet hoş duruyor. Biraz yürüyeyim.
Ben çok beğendim bu kombini. Ya tam böyle okula ilk gün kombin gibi olmadı mı sizce de? Çok tatlı oldu bence. Bunu hiç çıkartasım yok ama şimdi çıkartacağım. Diğer kombinimi denemek istiyorum. Şöyle çok beğenilen kombin denedim. Bunlar kargo pantolonlar zaten. Herkesin giydiği. Ben de denemek istedim. Ben 34 beden giydim. Bu şekilde oldu. Bunu da göstermek istiyorum. Üstündeki X small. Böyle gayet tatlı bir kombin oldu. Ben şimdi bunların üstüne dış giyimden denemek istiyorum. Hiç giymem dediğim ama sizin için giyeyim dediğim o yeleği de giymek istiyorum. Şöyle bir yelek giydim. Hiç giymem deyip aslında kendime yakıştırdığım bir yelek oldu. Çok beğendim. Aslında tatlı duruyor. <laughs> Ama bilmiyorum yani. Siz ne düşünürsünüz ki aranızda giyenler var. Benim birçok arkadaşım giyiyordu yani bu tarz şeyler. Uzun. Daha uzunları da var bunların. Şöyle göstermek istiyorum. Şapkasını da göstereyim. Böyle oldu. Şimdi diğer yeleği deneyelim. Bir de böyle kısa suni deri bir yelek var. Bunu beğendim. Bunu göstereyim. Tatlı olmuş ama bu kombinli olmamış tabii. Ben zaten kombine bakmayın siz. Ben sadece üst dış giyim diye bunu göstermek istiyorum giymişken. Bu da small. Yapısı çok güzel. Önümü kapatırsam da şöyle oluyor. Böyle oluyor. Şöyle bir genişlik var. Şimdi başka kombin denemeye gidiyoruz. Hanım hanımcık bir kombinle karşınıza geldim. Bence tam sonbahar kombini. Üstüm değişebilir tabii. Ben elime ne bulduysam onu aldım ve onu giydim. Ama eteği çok beğendim. Stretch bu arada. 32 beden bana bir tık bol oldu. Bir tıktan kastım. Kombinledim. Size de göstermek istedim. Biraz yürüyelim. Ben bir de bir tane mont beğenmiştim. Onu denemek istiyorum. Montu deneyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Şöyle bir deneyeyim. <laughs> Evet, arkadan biraz komik oldu. Önü de kapatayım. Görün. Bu arada small. Cebi var. Small beden bir mont denedim zaten. Şimdi denedim, gördünüz. Cepleri de var. Bu biraz yağmurluk gibi bir şey aslında. Tam yağmurluk değil de çok soğuklarda giyemezsiniz. Bence soğuklarda üşütür bu. Cebi fermuarı şu şekilde. Böyle ince bir fermuar. Biraz zor açılıp kapanıyor. Belki yeni diye olabilir. Hani daha hiç kullanılmadı, bu hiç açılmadı, kapanmadı diye de olabilir. Ama ben montu da giyip denemek istedim. Kapalı hali bu şekilde. Bu small'du. Ben şimdi diğerlerinden deneyeyim. Deri ceket almıştım yanıma. Onu deneyeyim.
Şöyle çok güzel bir suni deri kahverengi deri ceket denedim. Bence çok güzel, çok beğendim. Yani uzun oluşu da güzel duruyor. Yani şuraya falan geliyor bu arada. Çok da uzun değil, gayet iyi. Cebi var mı? Cebi yok. Cebi var mı? Aa, var mı? <laughs> Cebi var, içine öyle. Gayet tatlı bir deri ceket. Çok beğendim. Ben bir de çanta almıştım indirimde yanıma. Tabii bu kombin oldu bilmiyorum. İçindeki en azından krem olsaydı güzel olabilirdi. Bence tam, tam bir kombin oldu. İçindeki de krem olsaydı güzel olurdu bu arada. Bunun altına buti de giyebilirsiniz. Sonbaharda gayet rahatlıkla giyebilirsiniz. İçine böyle bir body de giyebilirsiniz. Böyle göbeğiniz gözükmeyecek bir şekilde içine sokabilirsiniz. Gayet tatlı durur. Kolyelerle, takılarla kombin yapabilirsiniz. Ben çok beğendim. Çanta da zaten şu an indirimliyken onu da göstermek istemiştim. Yukarıda fiyatını göstermiştim. Tekrar göstereyim diyeceğim ama fiyat zonunu almışım. O yüzden gösteremeyeceğim. Bu şekilde. Şimdi o taraf çok dolu olduğu için farklı bir alana geçtik. Ben farklı bir takım denedim. Takım dediğim etek zaten var. Biliyorsunuz eteği. Yine bol bir etek. Ama üstü değiştirdim. Bunu da göstermek istedim. Çok beğendim. Bu aşırı güzel. Benim burada beğenmediğim tek nokta şuradaki yazı. Ama sadece kendi zevkim için de bir video çekmediğim için sizlere bunları göstermek istedim. Evet, bir de yürüyeyim görün. Bence çok hoş oldu. Eğer bunu almak istersem zaten belini yaptırırım. Evet, bugünkü videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videomu beğendiyseniz, yani bu tarz videoları beğendiyseniz videomu beğenmeyi, kaydetmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşürüz.